Kıymetli arkadaşlar, sevgili öğrenciler, merhabalar. Allah'ın selamı, rahmeti üzerinize olsun. Bugün 5. ünitenin ikinci metnini tahlil etmek üzere yeniden birlikteyiz. Hemen Bismillah diyelim ve metnimizi okumaya başlayalım. İnne tatavvural muzhile li tiqniyatil ma'lumati fil i'lamil alemiyyi havvelel aleme ila qaryetin sagira. والذي يتابع نشوء الفضائيات العربية مؤخرا لا سيما الخاصة منها يجد أن محطة MBC المحطة الأقدم من الناحية التاريخية التي فتحت أفق عصر الفضائيات العربية، ثم تبعتها فضائيات كثيرة مثل فضائية أبو ظبي التي كانت الأميز بمستواها التقنية، وفضائية دبي والLBC وغيرها. أما من الناحية الإخبارية فقد كان لحرب الخليج دور أساسي في نشوء الفضائيات المختصة، مما أدى إلى ظهور قنوات أثبتت تميزها الكبير في المجال الإخباري، وأصبحت تنافس القنوات العالمية في هذا المجال كقناة الجزيرة وقناة العربية. وأما في مجال القنوات التعليمية فتحتل قنوات النيل المصرية التعليمية مكانة مرموقة بين القنوات العربية، فقد برهنت أنها الأفضل والأوسع في تنوع برامجها ومستواها الثقافي الموجه إلى جميع فئات المجتمع. وبما أن الخدمة الإعلامية بحاجة إلى ترفيه المشاهدين، فكانت قنوات الترفيه والتسلية أكثر من القنوات الأخرى، وقد تنوعت أشكالها تنوعا كبيرا، فكان هناك الترفيه الفني والترفيه الرياضي وغير ذلك، مثل قنوات ART والجزيرة الرياضية وغيرهما. إن كل متابع لتطور الفضائيات العربية يرى أن خطها البياني في صعود مستمر، وأن حالها اليوم أحسن من حالها أمس. Şimdi metnimizin tahliline geçebiliriz. İnne tatavvural muzhile li tiqniyatil ma'lumati fil i'lamil alemi. Dünya medyasındaki bilgi teknolojilerinin şaşırtıcı ya da muazzam ilerlemesi, gelişimi havvele, bu innenin haberi oluyor arkadaşlar. Havvelel aleme ila qaryetin sagira. Dünyayı küçük bir köye çevirdi. وَالَّذِي يُتَابِعُ نُشُوءَ الْفَضَائِيَّاتِ الْعَرَبِيَّةِ مُؤَخَّرًا. Son zamanlarda, muahharan böyle bir anlama geliyor. Son zamanlarda Arap kanallarını, fadaiyat uydu kanalları anlamında, son zamanlarda Arap kanallarının ilerlemesini ya da gelişimini takip eden kimse, la siyyema özellikle de, la siyyema hasaten özellikle de anlamında, özellikle de el hasate minha, ondan yani o kanalların özellerini, yani özel olanları diyebiliriz.
Bu arada şu bilgiyi vermek isterim arkadaşlar. Araplar devlet özel ayrım yaparken devlet yerine hükümet kelimesini kullanıyorlar. Mesela devlet okulları derken el medarisul hükümiyye diyorlar. Çünkü eddevliye kelimesini ya da eddüveliye her ikisi de arkadaşlar uluslararası anlamında kullanılıyor. Hassa ise özel anlamında. O kanalların özel olanların, yani özel kanalları özellikle takip eden kişi ya da kişiler, çoğul da yapabiliriz bunu. Yecidu enne, şunu görür. Vecede yecidu, bulmak ya da görmek şeklinde Türkçe'ye çevriliyor. Kalbi fiiller dediğimiz fiillerden bir tanesi. Neyi görür peki? Yecidu enne mahattata MBC. MBC istasyonunun ya da ajansının diyebiliriz. MBC ajansının el mahattatul akdem, en eski ajans olduğunu görür. Minen nahiyeti tarihiye. Hangi açıdan? Tarihi açıdan. Minen nahiyeti açıdan, yönden anlamına geliyor. Bu kelimeye herhangi bir sıfat getirerek arkadaşlar bu kalıbı kullanabilirsiniz. Minen nahiyeti tarihiye demiş. Tarihi açıdan en eski istasyon olduğunu, en eski ajans olduğunu görür. Elleti ikinci bir sıfat vermiş bu MBC kanalına ya da ajansına. Elleti fetahat, ki bu kanal açmıştır. Neyi açmıştır? Ufuka asril fadaiyatil arabiye. Arap uydu kanallarının çağını, Arap uydu kanalı çağının ufkunu açmış, genişletmiştir. Thumme tebi'atha fadaiyatun kethira. Sonra onu takip etti. Tebi'a yetbe'u, bir şeyin arkasından gelmek, onu takip etmek, izlemek anlamında. Onu, o kanalı, o ajansı izlemiştir. Fadaiyatun kethira. Diğer kanallar, diğer uydu kanalları MBC'yi takip etmiş, onun ardından gelmiş ya da onu izlemiştir diyebiliriz. Mislu fadaiyeti Ebu Zabi. Abu Dhabi kanalı gibi. Elleti kânetil emyeze bi mustevaha tikniyyi. Burada cümle halinde bir sıfat getirildiğini görüyoruz. Elleti kânet olan, ne olan? El emyeze. Bu bir ismi tafdil arkadaşlar. En önde gelen, en bariz olan, başı çeken gibi bir anlam verebiliriz. Bir mustevaha et-tikniyyi. Teknik ya da teknolojik seviyesiyle, standartlarıyla başı çeken, en bariz olan ya da Abu Dhabi kanalı gibi. Ve fadaiyeti Dubey. Şimdi şuraya bir atıf yapıyoruz arkadaşlar. Mislu kelimesi bakın buna muzaf olmuş. Fadaiye muzafun ile. Dolayısıyla bunu da mecrur okuyacağız. Yani mislu fadaiyeti Dubey. Dubey'de Dubai anlamında arkadaşlar. Dubai kanalı gibi. Vel LBC ve gayriha. LLBC ve diğerleri gibi.
Emma minen nahiyetil ihbariye, habercilik yönünden ise, emma ise anlamına geliyordu. Bunun cevabında mutlaka bir F görüyorduk arkadaşlar. Fakat kâne idi. Ne idi? Bakın kâneden sonraki kelimenin başında bir harfi cer var arkadaşlar. Li harfi ceri var. Daha önce buna benzer pek çok cümleyle karşılaştık. Burada kâne ve kardeşleri, inne ve kardeşlerinden sonra harfi cer ya da zarf görüyorsak arkadaşlar müpteda ile haberin, yani kânenin ismiyle haberinin yer değiştirdiğini anlıyorduk. Ayrıca lam harfi cerinin cümleye aidiyet kattığını da göz önünde bulundurarak şöyle bir çeviri yapacağız. Öncelikle şurayı çevirelim. Liharbil Haliç, Haliç yani Körfez Savaşı'nın vardır. Kâne olduğu için de Körfez Savaşı'nın vardır ya da olmuştur. Neye olmuştur? Şimdi kânenin ismi bakın muahhar olduğu için bu kelimeyi merfu yapıyoruz. Çünkü kânenin ismi ile haberi yer değiştirmiş dedik. Şurası haberiydi. Burası da ismi oluyor. Devrun esasiyun. Körfez Savaşı'nın temel bir rolü vardı. Ya da Körfez Savaşı'nın temel bir rolü oldu diyebiliriz. Fi nuşu'il fadaiyatil muhtassa. Özel kanalların, özel uydu kanallarının doğuşunda. Nuşu doğuş anlamına da gelir, gelişim anlamına da gelir. Özel uydu kanallarının gelişiminde ya da oluşumunda temel bir rolü vardı. Mimma edda ila. Şu kalıp çok çok önemli bir kalıp arkadaşlar. Mimma edda ila. Bu mimmayı daha önceki bir dersimizde açıkladığımı hatırlıyorum. Mimma bir sonuç bildirmek için geliyorsa arkadaşlar onu cümlenin gelişinden fark ederiz. O halde mimmaya şundan, şeyden gibi bir anlam vermiyoruz. Bu tip yerlerde mimmaya bu da, işte bu da anlamını vermemiz gerekiyor. Mimma edda ila. Genellikle de arkadaşlar bu tip yerlerde edda ila fiiliyle çok sık geldiğini görüyoruz. Edda yueddi mastarı te'diyetün ila harfi ceriyle kullanıldığı takdirde bir şeye yol açmak, neden olmak, sebep olmak gibi anlamlara geliyor. Zaten mimmanın da sonuç bildirmek için geldiğini biraz önce ifade etmiştik. Dolayısıyla bu fiille kullanılması manidar oluyor. Mimma edda ila zuhuri kanavatin. Bu da kanalların ortaya çıkışına yol açmıştır. Nasıl kanallar? Bakın kelimemiz nekra. Esbetet, ispat eden, ortaya koyan. Temeyyüzeha, neyi ispat eden? Temeyyüzeha el kebira. Burada kebir kelimesi temeyyüzün sıfatı oluyor arkadaşlar. Ha da muzafın ile oluyor. Ha zamiri kanavate gidiyor. Bu kanallar neyi ispatlamıştır? Neyi ispatlayan kanallar?
Büyük ayrıcalığını, büyük farklılığını ortaya koymuş, ispat etmiş kanalların ortaya çıkışına sebep olmuştur. Sebep olan şey neydi peki? Körfez Savaşı. Büyük farklılığını, büyük ayrıcalığını ispat etmiş demiştik. Hangi alanda peki? Fil mecalil ihbariyi, habercilik alanında. Mecal kelimesi alan, saha gibi anlamlara geliyor. Ve esbahat ve olmuştur ya da haline gelmiştir diye Türkçe'ye çeviriyorduk. Esbahat tunafisul kanavati el alemiye. Dünya kanallarıyla yarışır hale gelmiştir. Fi hadel mecal, bu alanda. Ke şimdi örneklendiriyor. Ke ya da misle kelimelerini buralarda görüyoruz. Ke kanatil cezira, El Cezira kanalı gibi Katar merkezli meşhur kanal. Ve kanatil Arabiye ve bu da arkadaşlar El Arabiye kanalı, Suudi Arabistan merkezli bir özel bir kanal. El Cezira ve El Arabiye kanalları gibi. Ve emma fi mecalil kanavati ta'limiyye, eğitim kanalları alanına gelince, emma gelince ya da ise demiştik. Bakın hemen F'yi arıyoruz. Cevabı burada. Fetahtellu kanavatun Nilil Mısriyyeti ta'limiyye. Mısır Nil eğitim kanalları, tahtellu bu fiil arkadaşlar, ihtelle yehtellu bir yer tutmak, işgal etmek anlamına geliyor. Kökü halleden geliyor. Halle, mahalle de buradan gelir. Esasında bir yere yerleşmek anlamına geliyor. İhtilal de bu anlamda. Tabi ihtilali biz askeri darbe olarak biliyoruz ama Arapçada bu kelimenin aslı bir yeri işgal etmek. Tabi burada mecazen kullanmış. Tahtellu mekaneten mermuka. Mısır Nil eğitim kanalları gözde bir konum işgal etmektedir. Gözde bir yer işgal etmektedir. Beynel kanavatil arabiyye. Arap kanalları arasında Mısır Nil eğitim kanalları gözde bir konum, gözde bir yer tutmaktadır, işgal etmektedir veya gözde bir yere sahiptir şeklinde çevirmemiz mümkün. Fakat berhanet ennehel afdalu vel evsa'u. Berhane rubai mücerret fiillerden. Berhane muzarisi yuberhinu, mastarı berhanetun, ispat etmek, kanıtlamak anlamında. Burhan kelimesini daha önce görmüştük. Kanıt, delil anlamlarına geliyordu. Bu da fiil hali arkadaşlar. Berhanet ispat etmiştir. Neyi ispat etmiştir? Enneha, onun yani kendisinin el efdalu, en iyi olduğunu, vel evsa'u, en geniş, en geniş çaplı kanal olduğunu, eğitim kanalı olduğunu ondan bahsediyor. İspat etmiştir. Hangi hususta peki? Fi tenevvu'i beramiciha.
Programlarının çeşitliliği ve mustevaha thakafiyi ve kültürel seviyesinde en iyi, en geniş çaplı eğitim kanalı olduğunu ispat etmiştir. Burada ikinci bir sıfat var. El muveccehi ila cemi'i fiatil muctema. Toplum kesimlerinin tamamına yöneltilen demiş. Yani toplum kesimlerinin tamamını ilgilendiren ya da tamamını muhatap alan, tamamına yönelik diyebiliriz. Kültürel seviyesi ve programlarının çeşitliliği itibariyle en iyi ve en geniş çaplı eğitim kanalı olduğunu ispat etmiştir. Son paragrafımıza geçtik. وَبِمَا أَنَّ الْخِدْمَةَ الْاِعْلَامِيَّةَ بِحَاجَةٍ اِلَى تَرْفِيهِ الْمُشَاهِدِينَ. Bima enne kalıbı sanırım ilk defa geçiyor metinlerimizde. Sebebiyle, olduğu için, olması nedeniyle gibi anlamlar veriyoruz buna. Bima ennel hidmetel i'lamiyete, medya hizmetleri, bihacetin ila terfihil müşahidin. Seyircileri eğlendirme, terfih eğlendirme demek. Seyircileri eğlendirme ihtiyacı içerisinde olduğu için fekânet kanavâtut terfihi ve tesliye, terfih ve tesliye hemen hemen aynı anlamdadır arkadaşlar. Eğlence anlamına geliyor. Eğlence kanalları olmuştur. Ne olmuştur? Ekthara minel kanavatil uhra. Diğer kanallardan daha çok olmuştur. Ya da diğer kanallardan daha çoktur diyebiliriz. وَقَدْ تَنَوَّعَتْ اَشْكَالُهَا تَنَوُّعًا كَبِيرًا. Onların, yani buradaki ha arkadaşlar kanavatü terfih ve tesliye buraya gidiyor. Eğlence kanallarının şekilleri, biçimleri çoğalmıştır, çeşitlenmiştir. Tenevvuan kebiran. Burada bir mef'ulü mutlak kullanılmış arkadaşlar. Burayı oldukça diye çevirebiliriz. Mef'ulü mutlak olan kelimeyi çünkü doğrudan Türkçe'ye çevirmiyoruz. Yani büyük bir çeşitlilikle çeşitlenmiştir demiyoruz. Büyük bir şekilde ya da oldukça diyebiliriz. Çeşitlenmiştir. Bu kanalların tarzları, biçimleri oldukça çeşitlenmiştir, farklılaşmıştır. فَكَانَ هُنَاكَ التَّرْفِيهُ الْفَنِّيُّ وَالتَّرْفِيهُ الرِّيَاضِيُّ وَغَيْرُ ذَٰلِكَ. فَكَانَ هُنَاكَ orada vardı demiş ama böyle çevirmeyelim arkadaşlar. Vardır, söz konusudur diyelim. Et-terfihul fenniyyu, sanat eğlenceleri, sanatsal eğlenceler veya et-terfihul fenniyyi, sanat eğlencesi, sanatsal eğlence kanalları Ve terfihur riyadiyyu ve spor eğlence demiş de spor diyelim biz direkt arkadaşlar. Çünkü dilimizde spor eğlence kanalı demiyoruz ya da sanat eğlence kanalı demiyoruz. Spor kanalları olmuştur. Ve gayru dalik ve bunun dışında pek çok eğlence kanalı vücuda gelmiştir, olmuştur. Mithlu kanavati ART vel Cezireti Riyadiyye ve gayrihima. ART, El Cezire Spor ve bunun dışında ya da ve benzeri gibi. İnne kulle mutabi'in li tatavvuril fadaiyatil arabiyye. Arap kanallarını, Arap uydu kanallarının gelişimini takip eden herkes, tabi'a yutabi'u takip etmek demek. Mutabi onun ismi faili oluyor arkadaşlar. Takip eden herkes. Burada şunu ifade edeyim. Bu ismi fail arkadaşlar mef'ulüne li ile geçmiş. Bu lamı da bir önceki dersimizde sanırım görmüştük. Bu lama da takviye lamı, lamut takviye diyoruz. Bazen mastarların ya da ismi fail, ismi mef'ul gibi fiilimsilerin içinde eylem manası bulunan kelimelerin mef'ulüne geçerken lam harfi ceri ile geçtiğini görüyoruz. Yani takip eden herkes. Neyi takip eden diye soruyoruz. Bakın mef'ulünün başında lam kullanılmış. Neyi takip eden herkes? Li tatavvuril fadaiyatil arabiyye. Arap uydu kanallarının gelişimini. Burası aslında anlamca mutabi kelimesinin nesnesi, mef'ulü oluyor. Arap kanallarının gelişimini takip eden herkes. Yara görür. Neyi görür? Enne hattahal beyani. El hattul beyaniyyu grafik anlamında arkadaşlar. Buradaki ha da Arap kanallarına, uydu kanallarına dönüyor. O kanalların grafiğinin ennenin isminin sonuna çevirirken in ya da nin gibi bir ek ekliyorduk. O kanalların grafiğinin fi suudin mustemir. Ennenin haberi bakın burada şibih cümle şeklinde gelmiş. Sürekli yükselişte olduğunu görür. Ve enne, bakın bir önceki enneye atfediyoruz bunu. Yani yara enne haleha ve o kanalların halehal yevme bugünkü durumunun ahsenu min haliha emsi dünkü durumundan daha iyi olduğunu görür. Evet değerli dostlar, bu dersimizin de sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki metin tahlili dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.